Peki o zaman biz Murat İnce ve şiiriyle baş başa bırakıyoruz sevenlerimizi.
Bana acıma yar diyeceğiz bakalım. Urfalılar inşallah izliyorlardır. Onlar benim canım ciğerim. Selam olsun.
Vay vay.
Allah, Allah kurtarsın. Ve sen de gidersen yaşamak zehir olur yar. Ağla gözlerim, titrek bir keman teli gibi ak içime ey gözlerim. Gülmek yarım umutlara asılı kalmış, sevmek gitmelere ve vuslat mahşere kalmış. Benim canım gözlerim. Görüşmeler bir kader mahkumunun beklemelerine, yumruklarını sıkmalarına, demir parmaklıklar arasında kalmalarına, bitimsiz avlu voltalarına ve gelmeyen görüşçüsünün vefasızlığına rehin kalmış ya. Yar, yar, gülmeler söz verenlerin yalanlarında ve senin gelmemelerinde saklı yar. Hüzün gözlerimde pınar, acı benim gözlerimde saklı yar. Kaç cuma, kaç vakit, kaç hafta, kaç yıl geçti saymadım. Gelmedin yar, gelmedin yar, gelmedin. Ve sen de anam, babam, kardeşim, bacım gibi gidersen ve yasak olursan vatanım gibi bana, göğün mavisi de ağlar bana yar. Yar İstanbul'da yer demir, gök bakır, burada güneş gülmez, burada günler geçmez yar. Bir de gelmezsen eğer, sabır dualarım kanar, şiirlerim, sözlerim ve gözlerim ağlar yar, ah yar. Acı en çok kanarken yakışmıyor artık bana. Acı çekmemiş bir ruh mutluluktan ne anlar değil mi? Merhametimin, sevgimin acılardan geçtiğini sana hangi kitap, hangi vicdansız öğretti yar?
Her acının öğrettiği bir şey vardır. Yekta abi, öğrendim, ezberledim, gözlerim kör oldu abi. Ben bu acının benim hocam olmasını, öğretilerini, olgun insan olma yolundaki bütün gayelerini ve tecrübelerini hiçbirini istemiyorum. Ben gönül bahçemde tek bir gonca. Seni istiyorum yar, seni istiyorum yar. Bana acıma, acılarımla beslenme yar. Ve yaşadıklarım ve yazdıklarım, bir de söyleyemediğim gözlerimdeki hüzün yüzüme bakıp bakıp, kalbinde beni sakın böyle yaşatma yar. Geleceksen, bekleyeceksen kalan yıllarımı, dur öylece bıraktığım gibi yar. Yar bana dağlar taşlar ağladı. Her akşam üstüme kapanan kapılar, ses geçirmeyen çift camlar, demir parmaklıklar, boşuna heder olan geçip giden gençliğim, senden bir çift söz gelmeyen pulsuz mektuplarım, ciğerlerimi heder eden dumanım ve her defasında hastaneye ulaşmayan dilekçelerim ağladı yar. Dilekçelerim ağladı yar. Tütün geçmiş ciğerlerime, derman kalmamış dizlerimde. Bir bak şu gözlerime be, kulak ver sözlerime. Öldüm yar, öldüm yar. Söz vermiştin, bekleyecektin, gelecektin ve bir ömür sevecektin yar. Kaç yıl geçti gelmedin, saymadım. Yaptıklarını yazmadım, acıları içime attım ama sen gelmedin yar, gelmedin yar. Vefasızlığın sonbahar, gözlerin her zaman kalbimde ilkbahar. Ve sen benim yazım, vuslatımızı kışa çevirdin ya. Vuslatı kışa çevirdin yar. Allah, Allah kurtarsın. Allah, Allah, Allah kurtarsın. Yar, yar, yar. Gelmedin yar. Gelmedin yar.